Merhaba. En son yayınımızda manevi yangından bahsetmiştik ve gençlerimizin bu manevi yangın tehdidi altında kurtarmayı beklediğini ifade etmiştik. Bu konunun tabii çok boyutları var, çok değişik yönleri var ve aslında bizim gündemimizin ilk sırasında yer alması gereken en hayati ve kritik konulardan birisi. Şimdi bu manevi yangın artık evlerimizin içlerine kadar girmiş durumda. Yani bunu hep birlikte yaşıyoruz, müşahede ediyoruz. Geçmiş dönemlerde bu manevi yangını körükleyen sebepler daha çok sokaktaydı, dışarıdaydı, işte sinemadaydı, şuradaydı, buradaydı. Bizim çocukluğumuzda Anadolu'nun işte sinemaları vardı ve büyüklerimiz ikaz ederlerdi. Aman işte bu böyle şeylere fazla kendinizi kaptırmayın. Oralardan gelecek bir takım yanlış telkinlere kapılmayın. Ama sonraki süreçlerde sinema televizyonlarla her eve girdi. Ve geldiğimiz aşamada artık herkesin cep telefonunda var. Ve bunun yanı sıra daha birçok işte kumar siteleri, değişik bir takım sapık siteler, şunlar bunlar cep telefonu kadar yakın. Bir tıklamayla erişilebilecek yakınlıkta. Ve bu konuları niye konuşuyoruz? Konuşmamıza vesile olan en çarpıcı ve yürek yakıcı olaylardan biriydi geçtiğimiz dönemde. Enes'in intiharı olayı. Ve Enes'in babası diyordu ki, oğlum sürekli telefonla oynuyordu. Diyalog kuramıyorduk, konuşamıyorduk. Ve benzer durumda olan daha birçok gencimizin olduğu herhalde bir vakadır. Şimdi yeni Enesler olmasın, yeni Enesler olmamalı temennisiyle devam ederken bunun olmayışının tedbirlerini de hep birlikte düşünmemiz ve süratle hayata geçirmemiz lazım. Şimdi burada özellikle ailelere çok büyük görevler, sorumluluklar düşüyor. Şüphesiz ki anne babalar çocuklarının iyiliğini ister her halükarda. Çünkü aile karşılıksız sevgi ve saygı duygularının ve dayanışma duygularının fıtri şekilde yerini bulduğu bir beraberliktir. Anne şefkatinin yerini hiçbir şey tutamaz. Baba şefkatinin yerini hiçbir şey tutamaz. Ve hiçbir anne ve baba evladının fenalığını istemez. Daha iyi olmasını ister. Ama bunu isterken yönteme bakmak lazım. Dindar ailelerin evlatlarının Bu içinden geçtiğimiz süreçte bir manevi bunalım içerisine girmeleri ve bunu gösteren işaretlerin giderek artması bu konuyu çok dikkatli düşünmemiz, tahlil etmemiz gereğini önümüze koyuyor. Ve burada bilhassa dikkat etmemiz gereken bir husus var. Zorla hiçbir şey olmaz. La ikrahe fid-din. Dinde zorlama yoktur. Ve peygamber mesleği, peygamber metodu tebliğ esasına dayalıdır. Ve peygamberin vazifesi ayette de var, tebliğdir. Ondan ötesi Cenab-ı Hakk'a aittir. Hidayeti verip vermemek Cenab-ı Hakk'ın takdirindedir. Ve peygamberler başta olmak üzere birçok insan evlatlarıyla imtihan edilmiştir. Bizler de ediliyoruz. Ve peygamber çocuğu olmak, hidayet ehli olmanın garantisi olmuyor. Ve peygamber çocuğu olduğu halde inkar ederek helak olanlar da var. Bunu peygamber kıssalarında okuyoruz. Ama burada bize düşen, anne babalar olarak, aileler olarak bize düşen, kendimize bakan boyutuyla vazifemizi ve sorumluluğumuzu bir hakkın yerine getirip getirmediğimizdir. Ve burada hiçbir gence zorla namaz kıldıramayız. Zorla kitap Risale-i Nur okutamayız. Kızımızı zorla tesettüre büründüremeyiz. Önemli olan bunun kendisi tarafından bir içinden gelen bir arzuyla, kabullenmeyle, benimsemeyle yapmış olmasıdır. Anlamlı olan da budur, değerli olan da budur. Öbür türlüsü zaten hem mümkün değildir hem de kalıcı değildir. Evden çıkarken başını örter ama dışarıda açar. Eğer içeriden benimseyerek tesettürü örtmediyse, başını örtmediyse. Onun için bu baskıyı bir yöntem olarak kesinlikle aklımızdan bile geçirmememiz lazım. Ve bu noktada Üstad'ın Eski Said dönemi makalelerinden birinde çok ilginç bir ifadesine rastlıyoruz. Üstad diyor ki, Mebusana Hitap başlığıyla 19 Aralık 1908, 26 Aralık 1908 tarihlerinde iki bölüm halinde yayınlanan uzun bir makalesinde Etfalin talimi kasri ve cebridir. Çocuklar bir disiplinle eğitilir. Etfale benzeyen akvamın terbiye ve talimleri de cebri gibi olacaktır. Kavimlerin, milletlerin, toplulukların eğitimi de terbiyesi de gene disiplinle olacaktır. Sonraki cümle çok enteresan. Bu zamanı hürriyette kasır, yani disiplin, şevk ve muhabbet olacaktır.
Yani bu disiplini şevk ve muhabbetle ancak sağlayabiliriz. Öbür türlüsü sopayla, dayakla, işte zorla, tahakkümle mümkün değil. O şevki ve muhabbeti hissetmek ve hissettirmek, netice almanın yolu bu. Zaten insan fıtratı baskıyı kabul etmez. Hürriyete düşkündür. Hele hele bugünün gençleri için özgürlük çok çok öne çıkmış durumda. Böyle kendisini sıkıntıya sokacak baskıları, tazyikleri kabullenmez ve bu tarz baskılar, tazyikler, tahakkümler ters teper, geri teper, netice vermez. Onun için eğer çocuklarımızın olması gereken şekilde olmasını istiyorsak, dindar olmasını istiyorsak, inançlı olmasını istiyorsak, ahlaklı olmasını istiyorsak, onlara bu değerleri ve bunları kazandıracak yöntemleri benimseterek, sevdirerek ancak yapabiliriz. Bu noktada geçtiğimiz günlerde rahmet-i Rahman'a kavuşan Yozgatlı Nur Talebesi Şaşmaz, Ünal Şaşmaz'ın çok güzel bir örnek teşkil ettiğini söyleyebiliriz. Ünal Şaşmaz abi 80 küsur yaşında vefat etmiş bir nur talebesi ve videolarını izlediğimiz zaman çok şevk dolu ifadeler kullandığını ve gençlerle de çok iyi iletişim kurduğunu, çocuklarıyla da bu manada çok güzel diyaloglar kurduğunu ve onları çok iyi yetiştirdiğini görebiliyoruz. İşte önemli olan bu örnek gibi olabilmek ve üstadın da zaten talebeleriyle olan muhatabiyetlerinde hep şevk ve motivasyon üzerinden gittiğini görüyoruz. Ve ki kalıcı olan, değerli olan da budur. Ve süreklilik arz edecek olan da budur. Onun için bu şevki mutlak olarak ifade edilen Risale-i Nur mesleğinin temel esaslarından biri olarak bildiğimiz mananın canlandırılması hem aile ortamında hem cemaat bireyleri arasındaki ilişkilerde çok canlı bir şekilde hayata geçirilmesi gerekiyor. Ve bu manada etkinliklerin çok çok gençleri cezbedecek tarzda, manevi cazibe odakları, merkezleri oluşturacak tarzda organize edilmesi, gençlerin dilinin kullanılması, gençlerin dünyasına girilebilmesi, gençlerle sağlıklı bir diyalog kurulabilmesi son derece önemli.
Aile içi ilişkiler ve ailelerin birbirleriyle ilişkilerinin gene şevk esası üzerinde geliştirilmesi, pekiştirilmesi son derece önemli. Ve gençleri okumaya teşvik edecek okuma programlarının gene böyle bir yaklaşımla organize edilmesi ve bu okuma programlarının, ki öyle yapılıyor zaten, gayet güzel örnekleri var. Birçok yerde hem kış programları hem yaz programları, gençlik aktiviteleri, işte sportif faaliyetler, değişik etkinliklerle zenginleştirilerek işte geziler, şehirler arası geziler, Barla gezileri gibi böyle etkinliklerle zenginleştirilerek okuma programlarının müzakereli şekilde organize edilmesi son derece önemli. Ve bu manada gençleri hizmete kazandırmak ve bu tuzaklardan muhafaza etmek her şeyden önce birinci öncelik ve daha sonra da hizmete kazandırmak için bu gençlik programlarının mutlaka gündemlerimizin ilk sırasında yer alması büyük önem arz ediyor. Şimdi Üstad'ın Meyve'nin 4. Risalesinde izah ettiği bir husus var. Hayat daireleri, bizi ilgilendiren hayat daireleri. En önemli ve daimi vazifeler bize en yakın olan hayat dairesinde kendimizden başlayarak, nefsimizden başlayarak, tek kalp ve mide dairesinden, hane dairesine, aileye ve diğer komşuluk vesaire. Hayat halkaları genişledikçe vazifelerin önemi ve kalıcılığı azalıyor. Ama süreklilik arz eden ve en birinci önem arz eden vazifeler en dar hayat dairesinde ve ailemiz de bunun bir basamağıdır. Çok önemli bir basamağıdır. Eğer aile imani, ahlaki ve insani değerler ekseninde bir birliktelik haline getirilebilirse bir dünyada cennet ve sığınak vasfını kazanır. İşte bunu başarabilmek önemli olan ve burada büyüklere, aile büyüklerine, anne babaya çok büyük vazifeler, mesuliyetler düşüyor. Ve bu manaları hakim kılabilecek tarzda hareket edebilmek ve çocuklarıyla muhatabiyetlerini bu tarzda şekillendirebilmek son derece önemli. Ve aile içi iletişimi arttırmak, aileyi ilgilendiren konuların aile içi istişarelerle neticeye bağlanması, fikir hürriyetinin hakim kılınması o istişarelerde de ve gençlerin özgürlüğünü olabildiğince meşru sınırlar içerisinde, ahlaki değerler çerçevesinde en güzel şekilde yaşayabileceği bir işleyişin tesis edilebilmesi son derece önemli.
Onun için tabii gençler de kendi vazifelerini, mesuliyetlerini öğrenebilmeliler ve bunları bir dayatma olmadan, bir dikte olmadan kendi içlerinden gelerek yerine getirebilmeliler. Büyüklerin küçüklerden beklentileri var, küçüklerin büyüklerden beklentileri var. Bu beklentilerin karşılıklı olarak yerini bulabilmesi, karşılıklı anlayışla ve empatiyle mümkün ve sorumluluk anlayışının hayata geçirilmesiyle mümkün. İşte velhasıl bunlar çok derin konular, çok önemli konular ve bunların mutlaka gündemlerimizde yer bulması ve eğer eksiklerimiz varsa bunların telafi edilmesi ve gençlerimizin bu bahsetmiş olduğumuz manevi yangından kurtarılabilmesi, tuzaklardan kurtarılabilmesi ve istikamet üzere bir hayat yaşayabilmeleri için bize düşen bütün mesuliyetleri eksiksiz yerine getirebilmemiz lazım ki sonrasında dizimizi dövmeyelim. Evet, bugün de bunları ifade etmiş olduk. Bir sonraki yayında buluşalım inşallah. Yayınlarımızla ilgili sorularınızı, görüşlerinizi, yorumlarınızı, katkılarınızı alttaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz ve sosyal medya hesaplarımıza <clears throat> mesaj olarak gönderebilirsiniz. Tekrar buluşmak dileğiyle.